Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz girişimci bir anne ve hepsinden ötesi tam bir Türk kadını, hem de çalışkan, zeki, çevik bir Türk kadını. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, biz kendi dilinizden sizi tanımak, tanıştırmak istiyoruz izleyicilerimizle. Buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle Business Channel Türk T V bütün ailesine çok teşekkür ediyorum. Davetinizden dolayı onur ettiniz beni.
Hoş geldiniz.
Ee, ben program konuklarınızı bakınca kendimi çok şey görmedim ama yine de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, kendi gözümden kendimi tanıttığım zaman üç tane Allah bağışlarsa üç prenses annesiyim. Ee, tamamen girişimci anne olmamı sağlayan iki numaralı kızım, on sekiz yaşındaki kızım sebebiyle e, tamamen kendi aile şirketimiz olan tarım sektöründeyiz. Biz yıllardır yüz yıla yakın bir geçmişi olan tarımla uğraşıyoruz. Kızımın e, isteği ve hevesi üzerine iş sahibi edindirebilmek için e, kırk beş yaşında bir anne olarak estetisyenlik, lazer epilasyon, güzellik sektöründeki birçok e, şeylerde, e, kollarda eğitim aldım, sertifikalar aldım. Onunla birlikte bu yola yürüyebilmek için e, bayağı dolu dolu bir üç çocuk olunca dolu dolu bir geçmişiniz oluyor. E, spordan e, farklı kurslara, eğitimlere sürekli çocuklarınız olunca kendiniz aynı yerde duramıyorsunuz. Sürekli eğitim almak zorundasınız. Kendinizi ileriye atmak zorundasınız. Onların çağını yakalamak, onları iyi yorumlayabilmek, yetebilmek adına. Hala da Mevlana'nın dediği gibi hiçbir zaman tam değiliz. Hep bir eksiyiz. Hani insan olarak tam olsak da kul olarak eksiyiz. Benim hep hayata bakışım hep böyle oldu. O yüzden ömrüm vefa ettiği sürece eğitim hep olacak. Bunlarla da var olan sertifikalarım da yetmeyecek. <laughs> İleriye doğru gideceğiz.
Ne kadar da güzel anlattınız kendinizi. Gülşah Çiçek işte dediniz bu.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Peki, e, güzellik sektörüne girişinizi çok kısa böyle bahsettiniz. Ama çok hoş böyle tatlı bir hikayesi var gibi geldi bize.
Evet, güzellik sektörüne benim e, Buse isimli olan kızım yaklaşık üç dört yaşlarından beri resime yatkınlığı çok var. Hatta altı yaşındayken ilk sergisini tamamladı. E, şu anki çağımız gençlerinin dövme, piercing, E, cilt bakımı, makyaj, kalıcı işte tırnak, protez. Onlara o kadar eğilimleri vardı ki ilk saç boyamasını da on üç yaşındayken bayağı bir kavga, dövüş. Çünkü biz çok, eşim ve ben çok gelenekçi bir aileyiz. Hani yadırgama değil ama çocuklar on sekiz yaşını geçtikten sonra bunları yapmasını düşünen anne babalardık. Hani sığ görüşlü demeyin lütfen ama e, ama çocuğumuzun içinde vardı bu çocukluğundan beri, on üç yaşından beri işte kendi benim makyaj malzemelerimle her kız evladı gibi topuklular, <laughs> abiye kıyafetlerle.
Estağfurullah, estağfurullah, kesinlikle haklısınız.
Bunun e, biz de öyle kalmasını istemedik, eğitimlerini aldırdık. Şu an çok güzel profesyonel makyaj da yapıyor, elinden de geliyor. Ama e, tek başına yürümemesi adına onunla birlikte ona destek olmak amaçlı ben de onunla birlikte bütün eğitimlere katıldım. Sebep olan, güzellik sektörüne girmemdeki sebep olan tamamen kızım. Hatta şöyle söyleyeyim, e, kişinin kendinden bilir işi denir ama saçlarımda hiçbir boya yok. Tamamen bu sektörden uzak bir anneyim. Hani özel sebep olmadığı sürece kuaföre girmeyen, e, bu işlerden uzak bir anne olarak beni de bu işin içerisine geçirdi, ikna etti. E, ve bütün gençlere de tavsiye ediyorum aslında. O sağlık sebebi yüzünden okuyamadı. Koleje gidiyordu, ara vermek zorunda kaldı. Hidrosefali rahatsızlığı geçirdi kızım.
Çok geçmiş olsun.
Hani e, acılı bir sürecimiz de oldu ama e, ben okuyamayan, meslek edinmek isteyen bütün gençler için önerebileceğim bir meslek. Çünkü insan güzelliği hayat devam ettiği sürece olacak. Makyajımız, saçımız, cilt bakımımız, yani bunlar o kadar kızımla birlikte eğitimlere girdiğim zaman gençleri çok daha net anladım. Bu sektörün ne kadar çok önemli olduğunu fark ettim. Çünkü her gün aynadaki kişiye merhaba diyorsunuz. Onun sizi mutlu etmesi için sizin onu aynada mutlu etmeniz gerekiyor. Bunun da nasıl olur? Bakımla olacak. Uğraşlarla olacak. Belki evet sıkıntılı o merkezlere geleceksiniz. Güzel ellerimize <laughs> bırakılacaksınız. Bir masajlar yapacağız. Teninize dokunacağız. Ama sonra emin olun ruhunuza dokunmuş bir şekilde çıkacaksınız. Hani kişinin kendini mutlu hissetmesi için e, çok güzel bir sektör olduğuna inanıyorum. Çok güzellikleri de var. E, ülkemizde tabii ki çok fazla zorlukları da var.
İşte ben de onları soracağım.
<laughs>
Zorlukları, e, güzel yanları, bunları da merak ediyoruz.
Şöyle söyleyeyim, güzel yanları e, ben girdiğim seminer ve eğitimlerde de şunu gördüm. İnanın o kurs paralarını e, bir araya getirip o eğitimi almak için çalışan genç ve e, orta yaşlı insanlara tanık oldum. Hani düşünün, o eğitimi, sertifikayı almak için gidiyorlar, saat ücretli bir yerlerde çalışıyorlar, eğitimi alıp bu sektöre giriyorlar.
Ee, aslında farkında olmadan o kadar çok insana umut veren bir sektör ki bu. Çünkü e, diyelim ki evli çocuklu insanlar, var olan hayatlarından, rutinlerinden sıkılmış insanlar bu mesleği edinip tekrar çalışma şansı bulabiliyorlar.
Doğru.
Ya da gençler, e, zorluklarını söyleyeyim, her e, yerde olduğu gibi üniversite mezunları insanların da yaşadığı zorlukları yaşıyorlar. Eğitimler alıyorsunuz, iş başvurusu yapıyorsunuz. En önemli madde deneyimli, tecrübeli arıyoruz. En büyük zorluğu bu. Birinci zorluğu, e, o gençlere ya da eğitim alan insanlara şans verilmezse, e, fırsatlar yaratılmazsa o deneyim ve tecrübeler olamayacak. E, ikinci zorluğumuz da e, doktorlar biliyorsunuz ki güzellik sektörüne de el attılar. Hekimler, tabii ki saygı duyuyorum, yapmaları da çok güzel. Ama pandemi sürecinde güzellik sektörü çok büyük yaralar aldı. Çünkü hekimler kliniklerini açabilme yetkisine sahipken güzellik salonları uzun bir süre kapatıldı. Açılma dönemlerinde de e, zaman sınırlaması getirildi. Bunlar çok ciddi şey. Zorluklarından diğeri de estetisyenlerin e, alanını kapsayan şeyler çok net bellidir aslında. Bizim bir hekim gibi botoks, dolgu ya da işte cildin altında çok müdahale edebileceğimiz yerler yok. Ama maalesef ki maalesef e, denetleme çok az yapıldığı için merdiven altı hem insanlar mağdur ediliyor hem de yapmamaları gereken işlemler yapılıyor. Bunların denetim aşaması çok iyi olması gerekiyor. Çünkü sağlığın telafisi olmuyor, yanlış işlemlerin telafisi olmuyor. E, hakkıyla emek verip bu işi yapan kişilere de çok büyük bir haksızlık olmuş oluyor. Yani bu tarz zorluklarını gördüm. Ama benim açımdan tarım sektöründen güzellik sektörüne gelen bir insan için düşünün, birinin tenine dokunmak. Hani ona o cihazları kullanırken acaba zarar verecek miyim? Ee, yatan danışanınız kırk yaşında dahi olsa ya da otuz yaşında dahi olsa inanın bir bebek gibi dokunuyorsunuz. Çünkü bir başka insanın tenine dokunmak, onun yüzünde bir şeyler yapmak, cildinde bir şeyler yapmak benim için o tanışma süreci bayağı bir e, heyecan verici ve korkutucuydu, <laughs> öyle söyleyeyim, benim için zorlu. Çünkü e, ben hayatım boyunca kötü hiçbir şeye sebep olmak istemedim. Sebep olmaktan çok korkarım. Hani bile isteye e, Allah şükürler olsun ki hiç kimseye zarar vermedim. Ne <laughs> fiziken ne de dilen. E, o yüzden bir şey olmuştu ilk işleme yaptığımda, ilk öğrenim aşamasında. Ama çok zevkli. E, karşınızdaki, siz severek yaptığınız zaman, karşındaki kişide de bir farkındalık yarattığınız zaman, ruhuna dokunduğunuz zaman o kadar güzel bir şey ki. Yani güzellik sektörü o zaman güzelleşiyor bence.
Çok doğru. Çok doğru.
Evet, o kadar e, güzel bir sohbetti ki gerçekten derler ya, tadına doyamadık.
Teşekkür ederim.
Ama son sözlerinizi, dileklerinizi, temennilerinizi, tavsiyelerinizi de almak isteriz sizi izleyenlere.
Ben şöyle söyleyebilirim. Bu sektöre girmek isteyen insanlar öncelikle lütfen bulundukları şehirlerdeki doğru kurumları bulsunlar. Doğru eğitim, hani işi ilk öğrenme şekliniz çok önemli. İşi doğru öğrendiğiniz zaman, eğitimi gerçekten uzman insanlardan aldığınız zaman o zaman çok daha iyi bir şeyler, iyi bir iş çıkartmak sizi çok mutlu edecek ve başarı zaten bu şekilde küçük adımlarla, zaman içerisinde sabırla gelecek bir şey. Ee, bu sektörde e, lütfen kendine e, inanan ve severek yapan insanların girmesini istiyorum. Devletimizin de tabii ki yetkili mercilerin bu konuda denetlemelerini çok iyi yapmalarını istiyorum. Gerçekten eğitim almış insanların e, bu işleri yapması gerekiyor. Ve çalışma saatlerini de e, çalışan insanlarımıza göre ayarlamaları çok çok önemli. Hani siz bugün buraya çekime yetişeceksiniz. Benim kurumumu sizi buraya güzel gönderebilmek için benim kurumumu sizden en az bir saat, iki saat önce açmış olmam gerekiyor. Çalışma saatleri çok önemli. Herkes beşte mezun ol, şey beşte paydos yapmıyor mesela. Ee, ona göre esnek çalışma saatleri olması gerekiyor. Çünkü e, kadınların gerçekten güzelleşmeye, kendilerini güzel hissetmeye ihtiyacı var. Buna inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Davetinizden dolayı iyi yayınlar diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, girişimci anne Sayın Gülşah Çiçek konuğumuz oldu. Hoşça kalın.